Boom, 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 gotta get that. Boom, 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 gotta get that. Boom, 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 gotta get that.
Bir sevda bu aslında. Kenardan bakanların imrendiği, üzerinde olanların vazgeçemediği. İşte bu sevdanın tutkunu onlar. Üstelik motor erkek işidir diyenlerin inadına.
That rock and roll, that future flow, that digital spit, next level visual shit.
Demir atlarıyla bütünleşip tek vücut olmuşlar. Rüzgarı hissedip hayatın ta içine giriyorlar. Aslında bunlar onların deyimi.
Copy my swagger, I'm on that next shit now. I'm sold 3008, you sold 2000 and late.
Motosiklet denince motorun erkeksiliğinden midir ya da hamur yoğuran ellerin iki tekerle ne işi var anlayışından mıdır bilinmez. Çoğumuzun aklına erkek sürücüler gelir.
Artık erkekler kadar kadınlar da motorlarıyla caddelerde, hatta sayıları hızla artan kadınların şimdi bir de grupları var.
I'm on that supersonic.
Bayanların da bu işi becerebildiğini biz göstermiş oluyoruz.
When I step inside the room, them.
Kendilerine Boğaz'ın motorcu kızları diyen grubun peşine takılıyoruz.
Arkadaşlarla hep beraber yolculuğa çıktık.
Boğaz'a ineceğiz. Bir dolaşacağız.
Araba kullanan kadın şoförlerin trafikte sıkıntılarını biliyoruz. Buna bir de motor kullanmanın sorumluluğu eklenince aslında iyice zorlaşıyor işleri. Ancak görüyoruz ki her biri çoktan ustalık seviyesine ulaşmış. Kısa turumuzu bitirdiğimizde sıra sohbet molasına geliyor. Grubun ismi Boğaz'ın Motorcu Kızları olunca mola yeri de Boğaz'ın eşsiz manzarası oluveriyor.
Kimi öğretmen, kimi mühendis, kimi de anne. Bu kadınların ortak özelliği ise motora olan tutkuları.
Her birinin motora başlama hikayesi farklı.
Eşim motosiklet kullanmıyor ama dedi ki yani İstanbul trafiğinde araba biraz zor olabilir, sen en iyisi motosiklete başla dedi.
Motora başladığım zaman babam istemedi. O dönem çalışıyorum, öğretmenlik yapıyorum. Bir tane otoparkla anlaştım. Benim kıyafetleri oraya koyuyordum. Evden öğretmen kılığında çıkıp otoparka gidiyordum. Orada motorumu alıp motor kıyafetlerimi giyip işe gidiyordum.
İstanbul'un bir köşesinde ya da Boğaz kenarında Boğaz'ın motorcu kızlarını görürseniz sakın şaşırmayın.